İyi ki geldin. Ben de televizyon izliyordum. Ne zamandır ilk kez keyfim yerinde. Rıza Baba kurtuldu. Mesut'u da kurtaracağız inşallah. Ya müfettiş Rıza Baba ile arkadaş çıktı, iyi mi? Ee, senin günün nasıl geçti?
Harika geçti. İstifa ettim.
İstifa mı ettin? Neden?
İstifa etmem için gereken ne varsa yaptılar da ondan. Of, sinirlerim çok bozuk Engin.
Gel, tamam canım, tamam gel geç şöyle. Düzgün bir şekilde anlat bana şunu. Hadi otur. Ne oldu?
Sizin Ümit Amir benim için şikayette bulunmuş.
Yine mi Ümit? Hadi bizimle uğraşıyor anladık da. Ya senden ne istiyor bu?
Nuran meselesi işte. Size yardım ettim ya, benden intikam alıyor. Ümit'in şikayeti üzerine bana soruşturma açmış. Bunu da bizim şirkete bildirmiş. Yönetim katında da olay olmuş demek. Usulsüz iş yapan bir avukatla nasıl çalışırız falan demişler.
İyi de şirketin sahibi babanın arkadaşı değil miydi?
Öyle ama o da arkamda durmadı işte. Baktım tüm davaları elimden aldılar. Beni pasif bir göreve kaydırmak istediler. Bu da biz kovamıyoruz, sen istifa et demenin başka bir yolu. Ben de istediklerini yaptım.
Başak, ben sahiden bütün kalbimle senden özür dilerim. Bunun sorumlusu biziz.
Saçmalama lütfen.
Öyle tabii. Bize yardım etmesen bunlar olmayacaktı.
Aşkım, ben size yardım etmeseydim Rıza Soylu kurtulamayacaktı. Bunun bedeli de işsiz kalmaksa varsın olsun. Bu yüzden özür dilemene gerek yok. Benim içim rahat. Sen de aldırma, tamam mı?
Bak, ben bunu telafi edeceğim. Nasıl yaparım bilmiyorum ama edeceğim.
Sen bana sarıl sadece. Şimdilik yeter.
Kolay gelsin.
Baba, senin ne işin var burada?
İstifa ettiğini başkalarından öğrenmek istemezdim. Senden öğrenmek isterdim.
Arayıp haber verecektim ama fırsat olmadı baba. Sen ta Antalya'dan buraya bunun için mi geldin?
Geldim çünkü duyduklarım hiç hoşuma gitmedi. Beni en çok şaşırtan kendine sevgili diye bir polis müdürünü bulman oldu.
Onu da mı biliyorsun? Pes baba.
Ben bunu niye başkalarından öğreniyorum?
Bana sorsaydın söylerdim. Ama sen bana bir şey sormazsın ki. Sen beni araştırırsın. Ayrıca Engin'i tanısan doğru bir seçim yaptığımı sen de fark edersin.
Engin seni işinden etti. Bu mu doğru seçim? Onun yüzünden gelmedi mi bunlar başına? Bak kızım, aklını başına al. Seni kullandılar. Bu işi bitir. O polisi terk et. Sonra da kendini işine gücüne ver.
Babacığım, biraz yavaşla istersen. Arada unutuyorsun galiba. Ben senin emir verebileceğin yaşta değilim.
Biliyorum. Canımı sıkan da bu ya.
Ve inan bana ben Engin'le iyi anlaşacağınızı düşünüyorum. Eğer müsaaden olursa bu akşam sizi tanıştırmak istiyorum baba.
Bu akşam. Yok ya.
Bir yemek yiyelim, tanışın, iki laf edin. Ne kaybedersin ki? Hem düşmanı yakından tanımış olursun, fena mı?
Fena fikir değil. Bir görelim bakalım şu Engin'i.
Ama uslu duracaksın değil mi?
O kadarına söz veremem.
Babanla yemeğe mi çıkacağız?
Zaten seni öğrenmiş.
Nasıl öğrenmiş ya?
Bir şekilde öğrenmiş işte. Bak anlıyorum, biraz emrivaki gibi oldu ama... tanışmanız ve birbirinizi sevmeniz benim için çok önemli.
Ya benim için bir sakıncası yok. Yani babanla tanışmaktan mutlu olurum. Sen yeri ve saati söyle yeter.
Harikasın aşkım. Yalnız Engin, babam seni korkutmasın olur mu? Yani nasıl desem gergindir biraz. Yüzü asıktır, asabidir. Kız babası işte.
Hadi ya. Ben de Hulusi Kentmen tadında biri sanıyordum.
<laughs> Yok, daha ziyade Hüseyin Peyda diyelim.
Anladım, anladım. Merak etme. Güzel bir akşam olacak, göreceksin. Memnun oldum İhsan Bey.
Nihayet tanışabildik.
E hadi oturalım.
Buyurun lütfen. Başak sizden çok bahsetti.
Ne garip. Bana senden hiç bahsetmedi.
E, geç olsun güç olmasın değil mi babacığım? Bak vakti geldi tanıştınız işte.
Hakimlik yıllarımdan beri Başak'ın hukuka ilgisi vardı. Benim yolumdan gitmedi. Avukat oldu.
Çok da başarılı bir avukat. Bize çok yardım oldu.
Genelde avukatlarla polisler iyi anlaşamazlar ama biz anlaştık işte.
Yalnız benim bildiğim avukatlar polislerin pis işlerini yapmazlar.
Babacığım o nasıl söz?
Lafımı kesme. Bugün kızımı iş yerinde ziyarete gittim. Kovulduğu için eşyalarını topluyordu.
Baba ben kovulmadım. İstifa ettim.
İhsan Bey, galiba benimle tanıştığınızda pek memnun olmadınız.
Yo, aksine. İyi ki tanıştık. Kızımın başını belaya sokan adamı görmüş oldum.
Baba lütfen.
Bakın, başımıza bir kaza geldi, evet. Telafi edebilir miyiz? Bilmiyorum. Ama şunu çok iyi biliyorum. Başak çok mutlu. Ben de çok mutluyum. İhsan Bey bakın, ben evlat sahibi değilim. Ama bildiğim kadarıyla insanlar evlatlarının mutluluğunu ister. Öyle değil mi?
Babalığı senden öğrenecek değilim. Başak sende ne buluyor onu da bilmiyorum.
Kızım, kendine gel. Daha iyilerine layıksın.
Baba, artık çok ayıp ediyorsun.
Siz baba kız konuşun. Benim için bu yemek bitmiştir. Bakar mısınız?
Engin. Engin lütfen oturur musun? Baba ne yapıyorsun?
Hesabı şuradan alsana. Peki efendim.
Engin.
Gördün mü? Sıkıyı görünce kaçtı. Tanı sevgilini.
Kaçırmak için her şeyi yaptım baba. Kaçar tabii.
Sen nereye?
Tuvalete. Müsaade edersen tabii.
Ya saçmalama Başak. Özür dilenecek bir şey yok.
Emin misin? Babam çok üstüne gitti. Hatta resmen saldırdı sana. Onun yerine ben utandım, ne yapayım? Babam adına senden özür dilerim.
Sen takılma bunlara. Biraz sürtüştük alt tarafı. Gönül koyacak değilim ya. Hem baban seni çok seviyor. Uğruna herkesi ve her şeyi gözünü kırpmadan yakabilir. Böyle bir baban olduğu için çok şanslısın.
Evet ama babam da olsa ne yapacağıma karışamaz. Hele senle ilişkime asla. Ben seni çok sevdim Engin. İyi ki de sevdim. Çünkü sen beni hiç pişman etmedin. Ben mutlu olmak için babamdan icazet almak istemiyorum. Anlıyorsun beni değil mi? Babacığım, afiyet olsun.
Teşekkür ederim kızım.
Ee, nasılsınız İhsan Bey, iyi misiniz?
İyiyim, sağ ol.
Baba bizimle otursana.
Yok, ben burada iyiyim.
Peki ne yapalım? Aşkım kusura bakmıyorsun değil mi?
Ya kusuru falan boş ver. Sana çok önemli bir haberim var. Ümit Amir şikayetini geri çekti. Dolayısıyla baroda soruşturmayı çekecek.
Ya.
Yani temize çıktın.
Gerçekten mi? Şahane bir haber bu. Yani mesleğime dönüyorum değil mi?
Aynen öyle canım. Hadi gözün aydın.
Aşkım çok sağ ol ya.
Teşekkürü hak ettiğine emin misin Engin Bey?
Anlamadım.
Önce kızımın kariyerini mahvediyorsun, sonra kahraman oluyorsun. Ee, tezahürat mı istiyorsun? Bence sen kendi pisliğini temizledin o kadar.
Kusura bakma, babam işte hep böyle.
Yok yok. Baban haklı. Seni bizzat ben tehlikeye attım.
Geçti gitti artık.
Nasıl da telafi edeceğim inan bilmiyorum.
Hmm. Ben biliyorum. Bir yere yalnız kalalım da anlatacağım sana.
Ben içeri gelemiyorum sanırım.
Maalesef aşkım. Biliyorsun babam evde.
<laughs> E, hatta şu an pencereden bize bakıyor. Merhaba efendim.
Ah!
Ne oldu sana?
Karnıma bir ağrı girdi bir an.
İyi misin?
Geçti gibi biraz. Ah!
Dur bir dakika dur.
Ah!
Neren acıyor Başak? Söyle bana.
Ah! Karnım çok ağrıyor.
Hadi gel en iyisi doktora gidelim. Hadi kalk kalk kalk. Hastaneye gidelim. Hadi canım gel.
Kızım, ne oldu? Derin nefes al.
Tamam baba, bir şey yok, sağ ol.
En yakın hastane nerede?
Birkaç dakika mesafede, fazla uzakta değil.
Hadi gidelim.
Geçmiş olsun. Yakınları sizsiniz değil mi?
Ben babasıyım. Nedir sıkıntı? Niye bayılmış?
Belli bir sebebi yok. Hem bu aylarda bayılmalar sık görülür. Merak etmeyin, ikisinin de sağlığı çok iyi.
İkisinin de mi? Nasıl yani? İkisinin derken?
Evet, Başak Hanım hamile. Bilmiyor muydunuz?